Herkese merhaba. Youtube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Sizler için Kerem Börsin ve Hande Erçel'den yepyeni bir video hazırladım. Yer aldıkları dizinin ilk bölümünden itibaren birbirlerine yakıştırılan ve sürekli aşk yaşadıkları yönünde haberler çıkan Hande Erçel ile Kerem Bürsin aşkı gerçek oldu arkadaşlar. Dizilerinin sezon finalı yapmasıyla birlikte soluğu yeni bir tatilde aldılar. Ünlü çiftimiz herkese duyurdular aşklarını. Ayrıldıkları iddia edilse de yeniden birlikte beraber sevgili olduklarını tüm hayranlarına duyurdular arkadaşlar ben de sizlere bildirmek istedim. Anında yeni videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.